Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı 12 taksit yapayım da öyle ödeyeyim bari oğlum, bu ne? Bu kadar herif bir de öğrenci olacak. Puh. İyi yolculuklar. Hanımefendi, ikramlarımızdan çay, kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendi siz? Pekala, size de bir kahve. Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için 5 tane valiz çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi mola yerinde çıkartırız, hadi bakalım biliyorum hadi.
Afiyet olsun. Hiç zahmet etme komşum. Tabağı sonra alırım ben.
Ne dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledin. Doğru değil ayrılığa, daha hiç hazır değilim. Ara
Aykut kalk hadi kalk.
Ne oluyor anne ya?
Günüm var benim bugün. Misafirler gelecek hadi.
Ya üstümü bari giysin.
Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi, beni bugünümden dünden ettiler. Beni doğduğuma pişman etti.
Efendim?
Bak Aykut, sen köpek besleyeceğim dedin, tamam dedik oğlum ama atı besleyemezsin. Terasta at beslenmez bak, tamam mı, olmaz.
Ne atı Münire teyze ya? Nerede at?
Hayır bak zaten Zafer amcan da ganyan bayi sahibi. Bak o atı alıp götürsün istersen, bir yere bıraksın.
Bir saniye.
Terasta at falan beslenmez oğlum ya. Ben kör değilim, görüyorum yani.
Ya at değil o. 3D nevresim o.
Ben 3'te 5'te anlamam oğlum. O atı gönder bu evden.
3 boyutlu diyorum.
Bak ben korkuyorum çocuktan falan, gece uyuyamıyoruz biz.
Çarşaf yani.
Kişneyip dururuz yani.
Sen gel bir gel.
Gelin bakalım ne?
Bak.
Ya oğlum bak sen evi hayvanat bahçesine çevirmişsin. Tamam. Kelebek dursun yatağın üstüne konmuş durmuş, bir şey lafım yok ama atı gönder. At olmaz bak, atla evde durulmaz. Aynı evde atla olmaz. Bak sen bizim oğlumuzsun diye bir şey demiyoruz ama o atı gönder bu evden. Ben atla falan duramam bu evde, tamam mı? O atı gönderirsin bu evden.
Bir akıllı insan yok apartmanda.
Pardon beyefendi, bir dakikanızı alabilir miyim? Bu anketi doldurmam. Beyefendi okuldaki ödevim için bir şu anketi doldurabilir miyiz? Bir dakikanızı rica ederim. Abi senden 1 lira isteyen yok. Bir dakikanı alacağım. Şunu sadece içeride satıcı değilim ki ben. Pardon beyefendi, Allah belanızı versin ya. Lan daha okumadan gidip geçip gidiyor.
Ulan var ya, kahve falı desek dururlar, 5 saat muhabbet ederler be. Yazıklar olsun.
Gene mi doldurmadılar abi?
Ne yapayım kardeşim, kimse yardımcı olmuyor.
Ya kaldım abi kağıt kalemle işaretletmek artık. Fokis var, Fokis.
Fo ne?
Fokis abi, online anket yapıyorsun. Bak ben yaptım mesela.
Kavun pekmezi yediniz mi? 150 kişiye sormuşum. 3 kişi yemiş. 147 kişi yememiş abi. Yani kavun pekmezi işine girersek bir aya uçak alırız bence. Yırttık. Uçuyoruz abi. Ama kavun pekmezi nasıl yapılır bilmiyorum. Senin yapacağın anketin.
Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı 12 taksit yapayım da öyle ödeyeyim bari oğlum, bu ne? Ukala herif, bir de öğrenci olacak. Puh.